Ben Emir, bugünkü videomda bugünkü videomda ne yapacaktık? Heh. Among Us oynayacağız. Şuna girelim hemen. Hadi video çekmiştim. Sesi açmayı unutmuşum videonun. Çıldırdım, bir de en başta imposter olmuştum. Var ya. Çok kötü oldu. Yazık oldu bana. Neyse, yine tek başıma imposter olabileceğim mi? Şans. Yani geleceğiniz mi bugün? Hı. Hadi başlatın şunu. Aha. Hı. Ben bir imposterliymiş. Arkadaşlar bir dakika, ben şunu hemen iki, iki imposter yapayım. Arkadaşlar hemen iki imposter yaptım da burada çok hızlı gidiyor. Yani adam hile. Hile adam buldum. Hile. O şapka kimse de yok. Parayla da satın alınmıyor. Hile. Hilenin ta kendisi. İstersen ben de açarım ama hilede imposter olunmuyor. Okay. Bakalım kim ölmüş? Mavi ölmüş. Aha, açık mavi de öldü. Kırmızılar ölenler. Sıra bana mı gelecek yoksa? Anam geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Siyahın adı ne? O. Hmm. Da elim kaydı, bir şeyler yapıyordum ama herkesi kekliyordum. Ne oldu bilmiyorum, elim kaydı aniden. Atlayın, hayır. Dur dur, kırmızı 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 olmak istiyorum. Mor bari ninja olayım. Ninja. Ha? An.
Hı. Yes. Imposter. Kimin içinden geçmek ister? Kimin içinden geçilmek ister? Gel gel double kill. Dur double kill alma, double kill alma, adam geldi. Adam geldi burada. Ha, ben almadım. Ya. Ya. Of. Kimse görmüyor. Roy, evet. Roy. Kimse benden şüphelenmedi ama orada ben de aldım adam. İnternet sayesinde kötü gözüktü kesin. Aha benden şüphe. Ama ben ölmüşüm. Ben neredeyim? Göremedim kendimi. <laughs> Evet. Roy gitti, ben kaldım. Şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum. Şimdi şey. Gidin. Gidin. Ofis. Ben her yerin şeyini kapatayım. Bir de şurayı kapatayım. Ben şuradayım. Buradan ben bir şuradan kalacağım. Aç şurayı. Hmm, kimse beni alamaz. Yes. Yani ama birazcık daha adam almayı isterdim.
Tam kendim oldum. Ninja'nın kimliği açığa çıktı. Hmm. Arkadaşlar hemen oda dolunca ben videoyu açacağım. Bir dakika oda dolsun. Arkadaşlar hemen oda doldu. Ben heh, oda doldu, herkes start demeye başladı. Herkes değil de sadece bir kişi. Neyse. Ben videoda impostor oldum. Üç kez resmen. Resmen iki kez impostor oldum ya. Ya ben şunları ne yapacağım bir. Şimdi e, elektrikleri kestim, kapattım, kapattım. Hem. Anne git. Video çekiyor. Hem şimdi ne yapabiliriz? Bak. Bak şimdi. Sabotaj. Gel sen. Nereye gitti o? Aldım. Hop aldım. Kaçtım. Evet kesin beni ele verecekti. O yüzden aldım onu. Yani kankacığım yapmayacaktım. Şurada adam var mı bir bilmem lazım. Adam varmış. Neyse aldım ben. Bundan kaç kişi var? Herkesi aldım ben.
Ben buranın kapısını kapattım ben. beş, dört, üç, iki, bir, run. Run, run, run. Normalde bu videoyu Alp'le çekecektim ama şarjı yokmuş. Alp'in şarjı bitmiş. Beraber video çekecektik normalde. Fall Guys'a benzeyen bir tane oyun bulduk. Onun videosunda onun videosunu da çekmem için bu videoya iki like gelsin. Bu videoya iki like gelirse yapacağım. Hayır hayır. Tamam, beş like siz yaparsınız. Zaten bir videoya bir like'tan fazla gelmiyor. Ama bunu siz yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Ben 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 şu görevi yapayım. Taktım ben bu göreve. Yapacağım illaki. Hayır. Ya beni niye report ettiniz? Ölmüşüm, gitmişim. Kimse fark etmedi değil mi? Dün. Denen. Denen. Hadi ya. Verin şu George'ye. Bitsin. George imposter. Yazsam gözükmeyecek. Yaz, yazmasam ne yapacağım bilmiyorum zaten. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Ama değer. Ama değer. Neye değer? Hmm, bilmiyorum. Ama neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Bakın beş like gelirse Alp'le Alp'le Alp'e söylerim. Şey yaparız. Em, neydi? Heh, o Fall Guys oyununu gösteririm size. Ama önce kendim göstereceğim. Bay bay. beş like atmanız lazım ama onun için.